Ve dış politika. Sayın Başbakan dış politikanın mimarlarından birisidir. Bakın değerli arkadaşlar. Bu Suriyeli küçük bir kız çocuğu İstanbul'da. Soğukta, trafikte kırmızı ışıkta arabalar duruyor ve gidiyor egzoz dumanında ısınmaya çalışıyor. Türkiye'yi getirdikleri manzara bu. Sayın Başbakan,
Lütfen arkadaşlar.
1,5 milyon Suriyeli'yi
Lütfen. Lütfen.
Türkiye'ye getirdiniz.
Arkadaşlar lütfen. Nasıl olsa sizler cevap vereceksiniz. Konuşma daha sonra size de verilecek.
Ben soruyu size sormuyorum arkadaşlar. Soruyu buraya soruyorum. Siz bu hükümeti şımartıyorsunuz. Yasaya uymuyor, ses çıkarmıyorsunuz. Yolsuzlukları var, ses çıkarmıyorsunuz. Yasa dışı işlemler yapıyorlar, ses çıkarmıyorsunuz. Ben o nedenle size sormuyorum. Zaten sizden bir şey de beklediğimiz yok. Bunlara soruyorum ben. Niye alınıyorsunuz? Siz yasama organıyla yürütmeyi karıştırıyorsunuz. Bunlar yürütme organı. Neleri yürüttüklerini öğreneceğiz. Bu kadar basit. Siz yasama organısınız. Hesap sorması gereken organ sizsiniz. Size biz hesap sormuyoruz ki. Gerçekleri anlatıyoruz, sorularımızı soruyoruz. Varsa bir şey yanlışımız çıkar burada anlatırlar. Hükümet onlar değil mi? Neden onların sorumluluklarını üstleniyorsunuz? Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyen insanların sorumluluğunu niye üstleniyorsunuz siz? Suriye'de kan akıyor. Sayın Başkan'ın söylediği bir cümle vardı, çok önemli. Bir toplantıda söylemişti. Birisi saldırıyor Allah Allah diye, öbürü de saldırıyor Allah Allah diye ve birbirlerini öldürüyorlar. Bu tabloyu kim hazırladı? Kim hazırladı bunu? Yazık günah değil mi orada ölen insanlara? 1,5 milyon Suriyeli Türkiye'de. Gidin bakın bakalım. O kadınlar, o gencecik kızlara neler yapılıyor Türkiye'de? Hadi bize inanmıyorsunuz. Birleşmiş Milletler raporlarını da mı okumuyorsunuz arkadaşlar? Ben insan oldukları için üzülüyorum. İnsan. Elbette kabul edelim. Elbette misafirlerimiz. Ama değerli arkadaşlarım, bu dış politikanın faturası bizim millete çıkıyor. Neden bu politikayı siz övüyorsunuz? Hangi gerekçeyle övüyorsunuz? Hani 2 ayı kalmıştı. Bakın 3 büyük merkezde, 3 büyük merkezde büyükelçiliğimiz yok.
Ensonhaber.com.
Sorularımızı soruyoruz. Varsa bir şey yanlışımız çıkar burada anlatırlar. Hükümet onlar değil mi? Neden onların sorumluluklarını üstleniyorsunuz? Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyen insanların sorumluluğunu niye üstleniyorsunuz siz? Suriye'de kan akıyor. Sayın Başkan'ın söylediği bir cümle vardı, çok önemli. Bir toplantıda söylemişti. Birisi saldırıyor Allah Allah diye, öbürü de saldırıyor Allah Allah diye ve birbirlerini öldürüyorlar. Bu tabloyu kim hazırladı? Kim hazırladı bunu? Yazık günah değil mi orada ölen insanlara? 1,5 milyon Suriyeli Türkiye'de. Gidin bakın bakalım. O kadınlar, o gencecik kızlara neler yapılıyor Türkiye'de? Hadi bize inanmıyorsunuz. Birleşmiş Milletler raporlarını da mı okumuyorsunuz arkadaşlar? Ben insan oldukları için üzülüyorum. İnsan. Elbette kabul edelim. Elbette ve dış politika. Sayın Başbakan dış politikanın mimarlarından birisidir. Bakın değerli arkadaşlar. Bu Suriyeli küçük bir kız çocuğu İstanbul'da. Soğukta, trafikte kırmızı ışıkta arabalar duruyor ve gidiyor egzoz dumanında ısınmaya çalışıyor. Türkiye'yi getirdikleri manzara bu. Ses çıkarmıyorsunuz. Ben o nedenle size sormuyorum. Zaten sizden bir şey de beklediğimiz yok. Bunlara soruyorum ben. Niye alınıyorsunuz? Siz yasama organıyla yürütmeyi karıştırıyorsunuz. Bunlar yürütme organı. Neleri yürüttüklerini öğreneceğiz. Bu kadar basit. Siz yasama organısınız. Hesap sorması gereken organ sizsiniz. Size biz hesap sormuyoruz ki. Gerçekleri anlatıyor. Sayın Başbakan,
Lütfen arkadaşlar.
1,5 milyon Suriyeliyi
Lütfen. Lütfen.
Türkiye'ye getirdiniz.
Arkadaşlar lütfen. Nasıl olsa sizler cevap vereceksiniz. Konuşma daha sonra size de verilecek.
Ben soruyu size sormuyorum arkadaşlar. Soruyu buraya soruyorum. Siz bu hükümeti şımartıyorsunuz. Yasaya uymuyor, ses çıkarmıyorsunuz. Yolsuzlukları var, ses çıkarmıyorsunuz. Yasa dışı işlemler yapıyor.